Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun Karagahı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle nasıl otomatik kapı yapılır onu öğreneceğiz. Ben yaptım, bir bakalım nasılmış icadımız. Hemen sonra da yapılışına geçelim. Şöyle bastım mı açılıyor. Gördüğünüz gibi yine basıyorum, yine açılıyor. Hemen vakit kaybetmeden yapımına geçelim. Malzemelerimiz yapışkan piston, elmas blok, yani yapacağınız kapı şeyinde herhangi bir blok, kapıyı hangi blokla yapacağınızı seçin. Ben elmas blok tercih ettim. Kızıltaş, basınç plakası, kızıltaş meşalesi. Çimene gerek yok. Yanlış oldu. İlkten böyle 3 tane yapıyoruz buraya doğru. Sonra böyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Şuraya geçip vakit kaybetmeden yapıyoruz. Sonra elmas bloğu ben tercih etmiştim. Elmas bloğumuzu alıyoruz, yapıyoruz. Tekrar yaptıktan sonra şuralara pressure plate, yani basınç plakası yerleştiriyoruz. Sonra şuraları kazıyoruz ikili. Sonra şuraları şöyle yapıp burayı böyle redstone'la kaplıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Hemen vakit kaybetmeden. Çimen ne gerek yok. İsterseniz ben bunu çimenle yapacağım. Taşla da yapabilirsiniz siz. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Her iki tarafına da sistemi şey yapmak için, tutturmak için böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kızıltaş meşalesini buraya kadar getiriyoruz. Getirdik. Ondan sonra şurada yanlış oldu. Şurayı kapatıyoruz. Şöyle şurayı açıyoruz. Şuraya kızıltaş meşalesi yerleştiriyoruz. Sonra şuraya kızıltaş geçiriyoruz. Buradaki işimiz böyle böyle.
Hadi. Buraya da yerleştirdikten sonra buraya böyle yapıyoruz. Şöyle de buraya geçiriyoruz bunları. Sonra kızıltaş meşalesini alıyoruz. Böyle geçiriyoruz buraya doğru. Geçirdikten sonra şuraları şöyle. Şuraya da şöylemesine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki şeyler açılıyor. Böyle güzel bir icat işte. Şimdi burayı kapatıyoruz. Evinizin kapısını böyle yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Hemen otomatik bastım mı girer ama canavarlardan koruyamazsınız. Demir kapı daha iyidir genellikle canavarlardan korumak için. Hemen deneyelim nasıl olmuş diye. Giriyoruz. Açıldı. Ama burası açılmıyor çünkü burayı daha yapmadık. Hemen buraya geçiyoruz. İkili kazıyoruz buraları. Sonra buraya böyle geçiriyoruz redstone'la. Sonra bunları kaza kaza gidiyoruz. Sadece buraya redstone'ları yerleştireceğiz. Çünkü orada o işlemi yapmıştık. Bakın burada öbür yerden kızıltaş meşalesi gelmiş. Kızıltaş meşalesini öbür yere yaptık. Buradan da gözükebiliyor. Şimdi hemen ve şuraya da şöyle yapıyoruz. Yerleştiriyoruz. Oralar öbür yerden yerleştirilmişti. Şimdi buraya işimiz kapatmak. Kapatıyoruz. Her tarafını güzelce ne kapattık. Ve bakın. Buraya niye olmamış? Galiba şuraya da bir sorun var. Bakalım.
Aynen. Şuradaki bağlantı kesilmiş. Şuradaki bağlantı kesilmiş. Ondan olmuş. Redstone koymamışım ya da redstone kırılmış. Neyse hemen yaptım orada. Hemen gördüğünüz gibi açıldı kapılar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şunları kırıp şöyle de yapabilirsiniz aslında. Hemen hiç vakit kaybetmeden böyle 6 tane alıyoruz. 3 oldu. Şundan da alak. 4, 5 ve 6 oldu. Şimdi buraya yerleştiriyoruz bunları. Bakın böyle de olabiliyor. Yani güzel bir icat. Nerelerde işinize yarar? Ev yapmada. Bakın gördüğünüz gibi. Süper. Güzelce ne oldu? Bütün bloklardan olur. Kum taşı olur. Bilmem. Bütün her şeyden olur. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.